Mero. Aleykümselam. Emine. Aleykümselam ablacığım, hoş geldin. Beğeni yapar mısınız ablacığım? Evet canlar. 123 merhaba demiş. Merhaba ablacığım, hoş geldin. Bayağı gürültü var arkadaşlar. Bugün buranın pazarıydı. Pazarı da temizliyorlar. Cemile aleykümselam. Abla beni bot yapar mısın? Ablacığım bir gün daha sabret. Bir gün daha rica ediyorum, bir gün daha sabret. Çünkü tam anlamıyla bitiyor yani YouTube'un hani bütün işlemlerim bitecek. Bir gün daha sabret, yapacağım. Tamam, söz. Cemile nasılsın abla demiş. İyiyim ablam valla, nasıl olalım? Dışarıda söz vermiştim akşam çay bahçemizde canlı yapacağımı. Hani bizim bu çay bahçesinde böyle canlı yapacağıma söz vermiştim. Bakın böyle. Ama bu gece de şey var, pazar var, bizim pazar var. Pazarı da temizliyorlar. Yan taraf hemen pazar. Abla işim vardı gelemedim, özür dilerim demiş Miro abla, yatacağım, görüşürüz. Ben bu arada Muhammed Talha. Muhammed Talha ablacığım biraz bekle, ben de fazla sunmayacağım, 30 dakika en fazla. Nail hoş geldin ablam. Yani 30 dakika en fazla yayın yapacağım dostlar, fazla yapmayacağım. Ya birazcık desteklerseniz sevinirim yani canlar. Nail iyiyim, sen ne haber ablacığım, senden ne haber? İyisin, necesin? 3 noktadan beğeni yaparsanız sevinirim dostlar.
Mercan Nail demiş. Mercan hoş geldin ablacığım. 3 noktadan beğeni yapar mısın? Mercan'ım sen iyi ol ablam. Sağ ol Nail, teşekkür ettim. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, 3 noktadan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu bizim evimin yanında olan bir çay bahçesi, hemen evimin yanında. Aramızda sadece bir sokak var. Mercan abla efendim demiş. Işık benim. Teşekkür ettim Mercan, teşekkür ettim. Cemile abla dün akşam abone geldi, 77 abone oldum. Sevindim. Mercan sağ ol, ben de idare eder demiş. Emine abla hangi şehir? Bursa Osman Gazi ablacığım burası. Bursa Osman Gazi. Evet dostlar, 3 noktadan beğeni yapmayı unutmayın. Canlar. Emine abla okuduk.
Oturabilir miyiz?
Oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Ama görüntüye gelmeyi canlı yayın yapıyorum. <laughs> Evet dostlar, hoş geldiniz. 3 noktadan beğeni bekliyorum. Cemile teşekkür ettim ablacığım.
Bizi bekliyorlar gibi. Bak bizi çağırıyor. Kim? Evet abi. Evet o da. Görüşürüz abla.
Görüşürüz ablam. Evet, masama misafir geldi bu arada. <laughs> Genç kızlar geldi. Evet, Cemile teşekkürler demiş. Nail oldum demiş. Cemile'ye mi abone oldun? Haydi bakalım dostlar, 3 noktadan beğeni bekliyorum dostlar. Beğenileri bekliyorum. Evet, çatımdaki dostlar 3 noktadan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Normalde yazın burası daha bir ışıklandırılıyor. Şu ağaçlara ışıklar asılıyor böyle. Böyle ağaçlar ışıklandırılıyor. Hepsinde lambalar oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ama şimdi daha tam yaz gelmediği için ışıklandırmayı yapmamışlar. Sadece sokak lambası ve bir iki tane çay bahçesinin şeysi var. Abla ben beğendim videoyu demiş. Çok sağ ol Emineciğim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Haydi bakalım çatımdaki dostlar 3 noktadan beğeni yapıp abone olursanız sevineceğim.
Sanırsam bizimkilerden hiç kimse görmedi bildirimi. Evet, neredesiniz dostlar? Nail Cemile aboneden çıkmıştım. Belki de seni bir daha bulmuştum, unuttum ama demiş. Mert abla oradaki adam kim? Neredeki adam? He, yani sonuç çay bahçesi orası, bilemeyeceğim. Evet, çay bahçesi. Tanımıyorum. Kendilerini tanımıyorum ablacığım. Emine bir şey değil, rica ederim demiş. Nuray merhaba abla, ben biraz korkuyorum çünkü 2025'te güneş fırtınası olacak abla. Gerçekten çok korkuyorum. 3 gün elektrik olmayacak. Bunu yayın demiş. Hayır ablacığım ya, öyle bir şey olmaz. Olursa da ne yapalım? Yani Nur teyze <laughs> iyi akşamlar Eslem demiş. Sağ ol Nur teyze. Allah razı olsun. Teşekkür ettim geldiğin için. Cemile tamam sıkıntı değil demiş. Mercan son video muhteşem demiş. Emrah selam demiş. Emrah ablacığım 3 noktadan beğeni yapıp abone olur musun? Sena selam iyi yayınlar demiş. Senacığım sen de sanırsam yenisin ablacığım. 3 noktadan beğeni yapıp abone olur musun? Mercan abla ablaya minik şenk var mı? Minik şenk var mı? <laughs> Herhalde vardır. <laughs> Nail aleyküm selam. Gelenler hoş geldiniz demiş. Mercan, Nuray, öleceğiz abla, ben korkarım, daha hazır değilim. Ya ablacığım kendine gel, böyle kulaktan dolma şeylere inanma ablacığım. Emrah aboneyim zaten ben abla demiş. Emrah ciddi misin? O zaman ne zamandır yoksun demek ki. Nurcan Nuray demiş. Mercan Nuray demiş. Nur teyze çok güzel bir yer Eslem kızım demiş. Nuray efendim Mercan demiş. Nail abla tek misin orada? Evet tekim. Markete geldim. Alışveriş de yaptım. Hemen benim evimin altı BİM zaten. Hemen yan tarafta başka marketler var. İşte Uğur'udur, Şoku'dur, A101'idir. Yani hepsi var. Hemen evimin yanında bu çay bahçesi. Yani benim bu evimin yanında hem çay bahçesi var, spor alanları var. Yeşil alan çok bende. Hemen adım attığım anda yeşil alana çıkabiliyorum. Sena İslam abla beni zaten tanıyor. Bayağıdır aboneyim sana demiş. Fox abla uzun zamandır yokum. Yani evet, uzun zaman gelmiyorsunuz, unutturuyorsunuz kendinizi gençler. Aşk olsun sizlere diyorum. 3 noktadan beğeni yapıp abone olursanız çok sevineceğim. Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar, arka planda da pazarcılar pazarı topluyorlar. O yüzden ses çok bugün burada. Rabia Eslem, biz seninle komşuyuz herhalde çünkü yanımızda BİM var. Yok, değildir. Neredesin sen? <laughs> Ayla abla demiş. Efendim beni tanıdın mı? Tanıdım Aylacığım. Fox abla artık geleceğim demiş. İnşallah İsmail o paşam. Beğeni yaptın mı? Aleykümselam ablacığım. Aleykümselam. Hoş geldin İsmail. Hem caddedeyim arkadaşlar, hem caddeye yakınım. Yani olduğum yeri çok seviyorum aslında. Her ulaşımı çok güzel, her şeyi çok güzel. Doğası güzel. Evet, Ayla abla ben Ecem demiş. Emine abla beni üye yapar mısın? Üye derken Emineciğim, üye kendin oluyorsun. Paralı üyelikler. Ben yapamıyorum. İsmail abla senden ricam. Ne oldu ablacığım? Ne ricası var? Ricam olur mu? Gölün abla Ayşe nerede demiş. Gönül. Gölün. Ayşe ablan gelmedi. Oo Murat. Bakın bakın, kayıpların arasında Murat da var. Abi burası neresi? Acemiler gibi geziyorsun ha demiş. Aşk olsun sana Murat. Abi diyorsun bana değil mi? Kulaklarını çekeceğim seninle. Fox abla peki dolandırıcıları buldun mu demiş. Yani onları bulduk. İsmail ya da boş ver abla demiş. Cengiz, Eslem ve selam. Aleykümselam Cengiz. Beğeni yapar mısınız arkadaşlar? Fox burası neresi abla? Burası Osman Gazi, Bursa. Rabi, Murat ne dolandırıcısı ya abla ya o demiş. Nail saygılı yazın demiş. Gölün kralı. Abla bana gönül deme, ben erkeğim Eymen de. Ablacığım ama ismini değişik yazmışsın. Murat abla adminlik salsana bana demiş. Murat bir gün sonra vereceğim ablacığım çünkü kanalımı hani yani YouTube'e iş ortağı oldum artık. Resmen artık para kazanmam tamamen açıldı. Yani paramı da çekebileceğim. Bugün o işlemlerimi yaptım ablacığım. Bir şey daha şey yapmam lazım, girmem lazım. Bir gün daha müsaade edin bana, vereceğim sizlere modu ablacığım. Anlaştık mı ablam? Fox Uludağ gezdin mi demiş. Evet, yani kızken çok gezdik. Evlenince maalesef maddi açıdan pek gezemedik. Doğrusu o. Murat tamam abla sorun yok demiş. Emine abla ben depremzedeyim demiş. <clears throat> Arkadaşlar maalesef çok kötü bir zamanda yayın yapıyoruz. Arka planda belediyenin, yani arka tarafımız pazar. Pazarcılar pazarı kaldırdılar. Şimdi de belediye temizliğe geldi. Tamam, okuduk. Murat hayırlı işlerimiz olsun demiş. İnşallah bakalım Murat. İnşallah para kazanabileceğiz. Bize de maaş verecek misin abla? Nerede ya ablacığım? Ben sizden maaş bekliyorum. <laughs> Kromi abla kalp yapar mısın? La uşağım, sağda solda insan var. Ben sana şimdi kalp yaparsam burada bir sürü insan var. Ve sağdan soldan tanıdıklar geçiyor. Diyecekler bu kadın ne yapıyor? Delilendi mi? Gölün kralı nene demiş. Alsın uşağım nene de. <laughs> Fox abla Bursa'nın kebabı ünlüdür. Yemeden gitme demiş. Ablacığım ben Bursa'dayım zaten. <laughs> Bir yere gittiğim yok. Gitme imkanım yok. YouTube'a teşekkür ettim. Uyardığın için sağ ol. Ama yemiyorum o şakayı. Hiç uğraşma ablacığım. Yani bunlar için nasıl uğraşıyorsunuz bu kadar? YouTube kanalı açıyorsunuz. Onları banlatıyorsunuz, ziyan ediyorsunuz. Değmez bence. Ay bu belediye ne yapsınlar? Bitiremediler. Okey bay bay demiş. Yani YouTube'cim yemiyorum ablacığım. Ama yazık günah. Yazık günah yani insanları niye korkutuyorsunuz? Ben çocuk değilim. YouTube böyle bir şey yapmaz. YouTube maille uyarır insanları. Asla böyle gelip herkesin sayfasına YouTube uyarısı. Ben sayfayı kapatacağım. İşte yayının kapanacak. Bunlar çocukça şeyler ablam. Yağmur dışarıda yayın varmış. Evet Yağmur, beğeni yaptın mı tatlım? Dışarıda yayın var. Bizim parkta yayın var. Yani burası bayağı büyük bir yer. Bakın böyle küçük bir yer değil. Bayağı büyük bir yer. Böyle ta ileriye kadar gidiyor. Öyle küçük bir yer değil burası. Kendin de çayını demleyip gelip oturabiliyorsun yani. YouTube uyarısı ismini değiştir ablacığım. Bana da üye ol. Gel benim sayfamda sohbet edelim ablacığım. Tamam mı? Hadi bakalım, bayan mısın erkek misin?
Sparks mı? Selam babuş. <laughs> Babuş. <laughs> O da iyiymiş. Hadi bakalım ablacığım. Sparks mı? Yağmur 9. beğeni benden ablış. Bu arada o çok büyük dışarısı demiş. Evet ablacığım. Daha benim etrafımda ne parklar var böyle. Buna benzer bir sürü park var. Hem de bir sürü. Mustafa saygılar, sevgiler, selamlar cümleten hayırlı geceler olsun demiş. Çok sağ ol Mustafa, Allah razı olsun. Bakın inşallah belediyenin şu temizlik arabası da bir geçse de sessizliğe ulaşsak. Maalesef yayınımızı çökerttiler. Abla Trabzon'dan Bursa'ya bayağı bir uzun yolculuk olmuş. Yani ben buraya evlendim geldim çocuklar. <laughs> Hayır, ben aslında İstanbul'dan buraya geldim. İstanbul'dan evlendim, buraya geldim ama Trabzon'da yaşıyordum. Ya uzun hikaye, evlilik hikayem. Evet gençler, ne yapalım, kapatalım. Fazla kişi de yok. Fazla ses var zaten. Evde açacağım yine. Görüşürüz şimdilik, tamam mı? Eslem de benden nadıl bekliyor. <laughs> Acıkmış. Abla adminlik kime gelir demiş. Ben uşağım hepinize vereceğim. Merak etmeyin. Akıllı olan herkese vereceğim. Ama akıllı olan, benim yayınımda devamlı kalan akıllı olan herkese vereceğim. Bir gün daha sabredin. En fazla 2 gün. Anlaştık mı? Ben oyunda olacağım. Nail sen oyun mu oynuyorsun? Evet arkadaşlar, belediyenin bu çöp arabasının sesinden bıktık. Kapatıyorum yayını. Görüşmek dileğiyle. Evet canlı oyun severim demiş Fox. Adminlik demiş. Adminlik derken anladım. Yani bir gün sonra vereceğim ablacığım. Yağmur ya arkadaşlar keşfet, çok canlı yayın var. Kız bir şey bile konuşmuyor. Sadece canlı yayın var. 100 kişi olmuş. Burada abla akıyor ama abonem olmuyor. Lütfen olun demiş. Aynen öyle Yağmur ya. Aynen öyle. Gerçekten öyle. Maalesef Yağmur. Bunlar da şans işi ya. Gerçekten şans işi diyorum.
Neyse çocuklar, ben kapatıyorum. Evde açarım yeniden. Tamam. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yağmur beklerim canlı yayınıma. Haberin olsun ha. Hepinizi beklerim. Kaçmayın.